Fenerbahçe transferde hareketli günler yaşıyor. Önce teknik direktör Jose Mourinho ile yollar ayrıldı. Daha sonra kaleci transferi için Ederson gündeme geldi. Marco Asensio için de nabız yoklayan sarı lacivertliler Kerem Aktürkoğlu transferi için de son aşamaya geldi. Yola çıktı Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye imza atmak için yola çıktı. Türkiye'ye gelmesinin ardından sağlık kontrollerinden geçecek olan oyuncu daha sonra sarı lacivertlilere resmi imzayı atacak. BNF ICAYA veda etti, öte yandan Kerem Aktürkoğlu, sosyal medya hesabından Benfica'ya veda etti. Kulübe, başkana ve teknik direktöre teşekkür eden milli futbolcu Benfica taraftarına da teşekkür etmeyi ihmal etmedi. Fenerbahçe açıkladı. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu transferini resmen açıkladı. İşte Fenerbahçe'nin açıklaması: "Kulübümüz milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu'nun transferi konusunda Benfica ile prensip anlaşmasına varmıştır. Oyuncu transfer görüşmelerini ilerletmek ve sağlık kontrolleri için İstanbul'a davet edilmiştir." Kamuoyunun bilgisine sunarız.